Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kulaksız. Araba çizimine devam ediyoruz. Aşama 4'teyiz. Şimdi kaputun orayı çizeceğiz. Şurası. Başlıyorum. Yan görünüşüme geçtim. Karşıma aldım. Spline'ımı alıyorum. Tam bu tepe noktasından başlıyorum. Şu tepe noktası. Çizginin üstünden gidiyorum. Buralarda bir yerde bitiriyorum. Çıktım. 3D moda geçtim. Şimdi tekrar spline'ımı aldım ama bu sefer 3D moda geçeceğim. Bu noktadan bu noktaya. Şimdi bunu düzelteceğim. Sketch'i aldım. Spline'ımı seçtim ama yan görünüşte çıktı. Bunu yukarıdan bakmam lazım. Çevireceğim o yüzden Move Grid'le. Ok yardımlarıyla çeviriyorum. Select'e girdim tekrardan. Karşıma aldım ya da buradan Z'yi seçelim. Bunu şu çizgiye göre şu çizgiye kadar düzelteceğiz. Düzeltiyorum. Tam üstünde olsun. Evet, geldi. Tekrar çıktım. Şimdi tekrar spline'ımı aldım. 3D moda geçtim. Bu noktadan, pardon. Bu noktadan bu noktaya bitiriyorum. Gördünüz. Hatta ön görünüşünü kapatayım, daha rahat görün. Şimdi loft yapacağım. Bunu seçtim. Kontrole bastım. Bunu seçtim. Alta bastım. Yolu seçiyorum. Sonra CTR'ye. Alt CTR yani aynı anda basıyoruz. Ama burası olmadı. Keseceğim orayı şimdi. Nasıl yapabilirim? Pull'la burayı. Bu çizgiyi seçeceğiz ama. İki yöne doğru uzatıyorum. Combine'la keseceğim. Attım orayı. Burayı da siliyorum. Dördüncü aşama bu kadardı. Save diye kaydediyorum. Aşama 4 diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.